Şimdi atlayalım güncelleme.
Kanka enerji içeceği bir şey yaptım ama tükürüğüm havada kalıyor.
Yapışkan ya biraz.
Yapışıyor. Böyle çok yapışkan ama.
Enerji geldi vallahi güzelmiş oğlum. Vallahi enerji geldi biraz.
Ben güzel. Uf, aynen bence de. Ama yok be, ben kız olsam ama oturmam o 3 tane mal gibi sap erkek.
Değil mi? 3 tane sapık bana laf atıyoruz.
Eğer sevgilim olsa okey otururum. Yapışırım.
Şimdi. Oğlum daha 2 kişi var lan. Şimdi şu valla.
İkimiz varız lan.
Oha! Ha 4 oldu.
Bu an.
Ana.
Ya tam da üstüme atladı. Geri zekalı.
<laughs> Geldim.
Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Kanka adam.
Tabii ki. Helal. Öbürü?
Bilmiyorum ki ama. Öbürü de benim üstüme atladı. Kaçmış mı bu? Nerede ama?
Mağaraya girdi bir şey değil mi? Helal lan.
Mağaraya ben gir. Hayır.
Gir la gir.
He.
Aa, boş yap ananı ben bakacağım.
Neredesin?
Aşağıda mı? <laughs>
Ha geliyorum.
Ara zor.
Dur la bir dakika. Aa. 61 saniye sonra şu ejderha şeyini kullanabiliyorum.
He he.
Gidek mi? Gitmek bence atayım mı?
Güzel ha. Atarsın abi.
Değil mi ha?
Hem videoda göstermiş olursun.
Atmayayım mı?
Atsa at.
Ha attım.
<laughs> Ben fazla güncellemiyorum ki. <clears throat>
Şimdi ben ne yapayım? Aa, zıpla şurada.
Onun ooo.
Allah. Oo, Allah.
Çok iyi dur tamam.
Ne yaptın ha?
<laughs> İndik.
Niye oğlum? Gel portala gidiyoruz daha gelmedik.
Portal nerede ha?
La gel oğlum sen beni takip. Ama al al.
Sağ sağ kilim yok la.
Al.
Gidelim.
Aa, açıldı diyor. Açıldı açıldı açıldı.
He he aa buzlu.
Orada adam olabilir bak. Dikkat et.
Çok iyi baba gidelim.
Aa bura. Aa şu.
Aga.
Bu olabiliyor mu? Yapabiliyoruz mu onu? Aa şaka yapıyor.
Yemin et. Kullanmışlar mı?
O aynen kullanmışlar ha. Gitmiş orası.
Başka nerede var?
Sikerim yok ki başka. Daha olmamıştır ama.
Ejderha inini açtı.
Aa.
<laughs> Kadar kovalıyorlar.
<laughs>
<laughs> Aa Ömer at geziyor. Aa dur göremedim.
Göremedim.
Ananı döneceğim. Dur yetişir miyim lan? Çok hızlı lan.
Yetişirsin at ama.
Aa Ömer önde. <laughs>
Tamam yok ya eğim bu.
Dur la yetişirim belki hadi.
Eğim oturmuyor.
Oğlum çok hızlı lan.
Kanka dur dur dur. Alırım belki de biraz yaklaşmam lazım.
Dur.
Gel buraya.
Aha. Şey gidiyor. Ha hadi sık. Oy yedi.
Yedi bir tane.
Hadi önde. Sık beni.
Ha ananı dur. Yetiş lan. Dur vallahi.
<laughs>
Operasyon ama.
Dur.
Ya ne alacağım?
Hatice. Dur şuna bir şey atayım.
Operasyon ama.
<laughs> Kadın var güvenlikten öldü.
Aynen. <laughs> Salaklar diyor.
Oo. Ama adam bence değer la. Hem para kazanıyor hem oturuyor eğleniyor, anladın mı?
Ha. Bazı mallar ama gidip çalışıyor.
<laughs> Aynen.
Sana demiyorum ya.
Aynen biliyorum.
Bugün bu bizim sinemaya geldi, tamam mı? Sinema şeyi var kanka, tamam mı? Etkinliği. Ananı sikeyim.
He evet.
Sinema etkinliği bilirsin hani okulda falan olur ya 60 lira.
He biliyorum.
Hesapladık. Adamlara sorduk bir de. Adamlar tam tamına bir yılda 1 milyon dolar mı? 1 milyon TL mi ne kazanıyormuş? Yılda.
Ha, her gün gidiyorlar değil mi?
Neredeyse her gün her yere gidiyorlarmış. 1 milyon TL mi ne kazanıyorlarmış?
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikerim.
Evet, dur.
Durdurursan dikkat et lan. Orospu çocuğu şimdi.
Aa fil gelmiş, fil gelmiş.
He.
Vallahi. Aa adam var, ha dur.
Dur.
Alayım mı? Dur bismillah.
Allah al. Helal.
Bu bir. Cana bir.
Helal.
Yanındaki arkadaşı bir. Cana bir. Eve girdi. Aa canı bir.
Yemin et. Gel gel aşağı aşağı.
Raşla dur can fulleyim.
Şunu bitiriyorum.
Bitir. Canı bir ya.
He he.
Vallahi var ya.
Kadur canını falan doldur, dikkat et. Dikkat et. Burada. Burada.
Dal. Yat lan aşağı.
Helal lan sana amına.
Of.
Ben hiç sıkamadım ya.
De. O zaman adam canı bir an. Oğlum fil çok bu ne? Oğlum bu kar yağmış filan olmuş bu.
Oha kanka seviye atlatmışlar bunu.
Ciddi misin?
Vallahi anam dur. DBS varmış orospu çocuğunda.
Şuna bak sıkıntı. Benim ya adam bayağı canımı aldı.
Kanka donuyor. Gir bakayım filleye.
Gireyim dur.
Adam.
Aa. Ömer araba falan geldi dur. Dalayım mı? O lan lan al atla atla atla.
La
Helal sana dur. Araba falan var orada.
şurada. Lan bindi. Kanka bunların canı çok az ha.
Bunlar
Uuu Efe kaç kişi olduğuna bak.
altı. Aa Ömer önünde bekle. Bekle. Önümde.
Geldim. Ölme, ölme, öyle bir şey yapma.
Of çok güzel.
Helal lan, öldün sandım. Helal olsun sana.
Yok yok hayır.
Helal lan amına.
İki kişi daha var.
Yürüme sesi. Ha dur, canını doldur, canını doldur. Öleceğim bak.
Ha dur.
Tabak.
Vallahi al sen loot'u.
Nerede diğer adamlar? Nerede diğer adamlar? Ha gel beraber gidelim de gel öyle öldürelim.
İki kişi var Allah Allah. Gel ama.
Şu alttalar %100 bak.
Dur bakalım.
Mermini doldurdun mu?
Bismillah. Kayabiliyoruz mu? Oo yukarıda mı? Dur burada.
Yukarıda.
Yukarıda. Çık çık yukarı çık.
Gel gel gel. Bu ikisi takım arkadaşı değil herhalde.
Üç kişi oldu ben orada.
Ana araba araba.
Araba gel. Oo.
Kanka adam arabayı alıyor kaçıyor. Orospu.
Ciddi misin sen?
Vallahi kaçta kaç. Ya bot mu?
Sana kim sıkıyor?
Nerede?
Ha.
Ha.
Al sen onu. Aa fil aldı.
Sen onu sikerim. Hayır, vereceğim onu. Vereceğim onu. Onu vereceğim. Onu vereceğim.
Ha sık sık sık. İki, Ömer.
Senin ben ana kovala şunu. Kovala şunu. O fili var ya senin ananı amına sokacağım bekle.
<laughs> Dur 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 dur.
O fili var ya orospu çocuğu.
Ömer gel, Ömer adam, Ömer adam.
Gel gel gel. Gel takip et onu, takip et, takip et. Sen git, sen git, sen git. Orospu çocuğu film almak ne demekmiş? Gel.
Kanka.
Gel gel gel. Ananı siktim senin bekle. Seni bir göreyim var ya.
Vallahi.
Bıçaklamazsam orospu çocuğu.
<laughs> Tamam.
Sen oraya git ben şuraya gidiyorum. Orospu çocuğu. Gel gel sen beni filme alırsın abi.
Oğlum bu dur bak ananı ama çok kayıyor.
Ananı sikeyim senin.
Nereye gitti ya?
Ha bak. İyi iyi gözlemle iyi.
Ha büyük bir fil zaten gözükür de. Ha tamam.
Ama.
Ha şuraya.
Orospu çocuğu.
<laughs> Gel bakalım.
Geliyorum amına kodum ne oldu? Gel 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 gel. Sen öldür öldür ama şey iyi, hani tam öldürme.
Aa ayak sesi var. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Yok yok.
Allah sikerim.
Nerede bu? Bir dakika. Aa. Gel lan aşağı. Ömer yanıma gel.
Aa dur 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 öldürme.
Ömer yanıma gel.
Öldürme öldürme senin ananı siktim gel gel gel. Gel amına kodum.
Dur dur çekil. <laughs> Uçtu. Gel gel.
Nerede nerede? Nerede? Ha, gel gel dur dur.
Öldür dans edeceğim. Öldür dans edeceğim.
Dur. Tam gel.
<laughs>
Dur daşa geç daşa geç daşa geç. Daşa geç. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu.
Tamam öldür abi. Yumruğ at. Helal. Of. Şuna bak lan kilimizi çalıyor. Sen kimsin lan?
Orospu çocuğu.
Oo.
Siker. Nerede? Nerede?
Ha tamam ben de o benim.
Tamam.
Tamam.
Oh file kurban olduğum.
O fil değil oğlum manyak. Aga be çok iyi aga.
<laughs> Gel şu fil.
<laughs> Ayağa bak.
Dur abi bir dakika şu canımı doldurayım.
Oh be.
Adam var mı şöyle? %100. Sike sike.
Aa Ömer önde. Bay bay. Oo keskin nişancıyla ha? Sen kimsin lan sana keskin nişancıyla?
Ha şurada bir kişi daha var. Ve ben... Ha, dur.
Bayağı çatışma olmuş lan.
Buraya...
Kanka burada bayağı kişi olmuş.
Uuu drop alan adamı öldürdüm. Drop almış. Buraya havai fişek atmışlar.
Oo canı bir, canı bir.
Havai fişek atmışlar.
Yemin et.
Bana sıkıyor. Senin ananı siktim bekle.
Aa gördüm hadi.
Karşı.
Kaç şurada iki kişi var şurada.
<gasps> Kanka şurada. Şurada şurada şurada. Öldüm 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 öldüm.
Dur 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 bekle.
Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk.
Bekle bir sakin ol.
Şurada bak şurada. Geldi geldi.
Rushlıyor, rushlıyor.
Orospu çocuğu. Merlin ya.
Abi bu ne ya? Abi bu ne ya?
Merlin. İsmi ne? İsmi Merlin'miş ya.
Kanka ya. 3 numarada.
Ananı sikeceğim.
Of ana. Oğlum böyle olmaz ki ya. Kanka arkanda var, önünde var.
Adamlar ama.
Ne yapayım?
Aynen aynen. Keşke saklana saklana gitseydik. Orospu çocuğu.
Oğlum.
Raporlasaydık keşke.
Ama oğlum ya.
İyi la yine iyi aldık 20. 33.
Artı 23.
He.
Allah.